Merhaba, hoş geldiniz. Ben Akın Ergin. Müzik öğretmeniyim, 44 yaşındayım. 20 yılı aşkın zamandır enstrüman dersleri gösteriyorum. Bir gün belki hayattan, şimdi artık uzun zamandır aklımda olan şu gitarı öğrenme konusunda sana nasıl yardımcı olacağımı ve senin de bunu tahminlerin çok daha kısa bir sürede nasıl kotaracağını göstereceğim. Bu ilk akustik gitar çalışma setimizde akorlar ve tartımlar mevcut. İkincisinde ise teknikler ve arpejler olacak. Sadece bu eğitim setini tamamladıktan sonra bile internetten baktığın şarkıların akorlarını kolaylıkla çalabiliyor olacaksın ve ritimlerini de kesinlikle yapabiliyor olacaksın.
Ve işte arta kalan bir avuç anı şimdi.
Şimdi bu ilk eğitim setinde neler var? Burada çaktırmadan öğretme metodunu kullandığım için akorları, ritimleri, bol pratik yapma egzersizlerini, tartımları, parmak pozisyonlarını, akor geçişlerini, çalışma altyapılarıyla beraber doğru pena teknikleriyle hap gibi bilgileri gösteriyorum ve sen bunları çaldıktan sonra %100 garantili şu gitarı artık çalabiliyor oluyorsun. Peki bu gitar metodu kimler için uygun? Kimler için uygun? Tamamen sıfırdan başlayanlar için uygun. Günlük koşuşturmalar içinde gitara çok zaman ayıramadığını da bildiğim için hap gibi çalışmalar hazırladım. Ve bu çalışmaların hepsi birbirine bağlı. Onun için baştan gittiğin zaman göreceksin ki çalmak istediğin şarkıların akorlarını kolaylıkla yapabiliyorsun.
Koyup da bir başıma.
Harika. Ve bunları sadece günde yarım saat çalışarak yapabileceksin. Tabii ki düzenli olması lazım. Hadi şimdi örnek derslere bak lütfen. Bu gitarı artık adam gibi hızlı roketleyerek öğrenmeye başlayalım. Görüşürüz.
Bir gün belki hayattan, geçmişteki günlerden bir teselli ararsın. Bak o zaman resmime.